Merhaba arkadaşlar, ben Fen Bilgisi 3. sınıftan Sena Aloğlu. Karbondioksitin fotosentez hızına etkisini gözlemlemek için bir deney yapacağız. Elimde iki tane kavanoz var. Bu kavanozların içine su doldurdum ve içine su bitkisi koydum. Sol taraftaki kavanozun içine yağ koyacağım. Yağ koymamın sebebi yağ suyun üzerinde bir tabaka oluşturacak ve karbondioksitin suya geçmesini engelleyecek. Bunları ışık altında bir süre beklettikten sonra fotosentez hızlarını hep birlikte gözlemleyeceğiz. Yaklaşık bir saat ışığın altında beklediler. Bitkiler fotosentez yaparken karbondioksit ve suyu alır, besin ve oksijen verirler. Bu oksijeni suyun içinde kabarcıklar olarak gözlemleyeceğiz. Gördüğünüz gibi karbondioksiti geçiren kavanozun içinde kabarcıklar oluşmuş. Diğerinde ise yok denecek kadar az kabarcık var. Buna bakarak da karbondioksit miktarı artarsa fotosentez hızının da artacağını söyleyebiliriz.